Bu güzel günde, manevi ortamın çok yoğun olduğu bir günde hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Sayın Şube Müdürüm söylenenlerin her şeyi söyledi. Zaten melek gibi olan çocuklarımız sahnede her şeyi söylediler. Bize bir şey bırakmadılar. Allah hepsinden razı olsun. Onları yetiştiren öğretmenlerimizden, gece gündüz demeden hem uzaktan hem yüz yüze eğitimlerini veren hocalarımıza teşekkür ediyorum. Evde de siz kıymetli velilerimize teşekkür ediyorum. Ama bu süreç burada bitmeyecek, devam etmesi lazım. Süreklilik çok önemli. Çünkü şu anda yavrularımız, sizler, bizler Allah'ın ikra, oku emrine uyduk. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hayrukum men teallemel Kur'an ve allemehu. Sizin en hayırlınız Kur'an'ı öğrenen ve öğretenlerindir. Şu anda gerçekten hayırlı bir topluluk olarak buradayız. Kur'an'ı öğreniyoruz, öğretiyoruz. Çünkü bunun Allah'ın kelamı olduğunu, muhatabının bizler olduğunu, insanlar olduğunu hepimiz biliyoruz. Bu duygu ve düşüncelerle başta öğretmen arkadaşlarıma çok gayretlerinden dolayı, evde siz değerli velilerimize gece gündüz demeden hocalarımıza destek olduğunuzdan dolayı ve gerçekten canı gönülden isteyerek okulumuza gelen ve okulumuzda Kur'an'ı öğrenen yavrularımıza teşekkür ediyorum ve hepsini tebrik ediyorum, saygılar sunuyorum.